Merhaba. Borsada Bir İnci YouTube kanalıma hoş geldiniz. 22 Kasım 2020 Pazar. Her zaman olduğu gibi değerlendirmelerimizi yapmak üzere sizlerle birlikteyim. Endeks kaydımızda oluşturduğumuz şablonda gördüğünüz üzere bu durum gerçekleşmiş oldu ve artık bu bölümü güncelleyerek devam edelim. Ve ben şu şekilde güncellemeyi hazırladım. Burada görmüş olduğunuz gibi bakın endeks kaydı A ve B ve C olarak oluşturdum. Gördüğünüz gibi A kaydımızda bu durum var. B kaydımızda sadeleştirilmiş bir şekilde oluşturmuş olduğum kısada takip edebileceğimiz destek ve direnç noktaları ve benim için en kısada veya oluşturma yani oluşabilecek en önemli hedeflerden bir tanesi olan 1453 hedefi meydana gelmiş oldu. Yani kısada en önemli destek bölgemiz 1220 bölgesi. Kısadaki en önemli destek bölgemiz derken yani en önemli stopa yakın bölgemiz burası olacak. Buranın altında stop oluşturmakta fayda var. Tabii en derin bu bölgeden sonra en derin bir düzeltme olarak da takip edebileceğimiz nokta olarak görüyorum. Tabii burada oluşturmuş olduğum şu mavi kanallar içerisinde de orta bölgemiz kısadaki en önemli en yakın desteğimiz 1290 bölgesi ve daha sonra 1245 bölgesi olacak ve 1220 bölgesi de önemli stop bölgelerimizden bir tanesi olacak. Kısadaki en önemli direnç bölgemiz 1365 bölgesi olarak takip edeceğiz ve tabii bu durumdan sonra bu kanalın üstüne çıkarak da büyük hedefimiz olan 1453 hedefine doğru devam etmiş olacağız. Bir de şurada oluşturmuş olduğum C kaydım var. Gördüğünüz gibi endeks için. Hem önceki videomuzdaki oluşan şablonun devamı olarak ve burada tabii geçmişten gelen daha gerilerden gelen destek ve direnç olarak büyük kanalların bölümündeki durumları da göstermek istedim. Tabii burada geçmişten gelen, daha geriden gelen kanal üst direnci 1500 olarak gözüküyor. Şu bölümde gördüğünüz gibi o bölümün en önemli destek bölgesi de 1115 gözüküyor. Bir de şurada mavi olarak gördüğünüz gibi 1428-1430 bölgesi var. Oranın da alt desteği en önemli destek bölümü kanal olarak, büyük kanal olarak takip edeceğimiz 970 bölgesi. Yani bu bölgeler ana kanal bölgemiz olarak takip edeceğimiz şablon olarak oluşturdum. İleriki zamanlarda değinmemiz gerekirse buralardan da takip etmemiz için oluşturmuş oldum. Tabii eski kaydımızda A olarak burada yine kalacak. Bu şablon devam ederek kalacak. Bu şekilde oluşturmuş oldum. Şimdi kısada biz takip edeceğimiz noktalar bu B grafiğimiz olarak bunu takip edeceğiz önümüzdeki haftalarda da.
Dolar kaydımızı açacak olursak burada dolar kaydımızda şu çizgimi hatırlıyorsunuzdur. Yani geçmişten takip ettiğimiz için geçmiş videoları izleyenler de bunu görecekler. Yani benim bu 7.50 önemli destek bölgesini oluşturduğumda dolar şu bölgelerde falan yükseliş durumundaydı. Videoları açıp bakabilirsiniz geçmişteki videolara. Yani burada yükselirkenden ben 7.95'e önemli destek, kısada endekste belirttiğim gibi sarı olarak belirttiğim 7.95'i kısada en önemli destek bölgesi. Buranın altına olacak bir düşüşte de 7.50 bölgesine kadar bir düzeltme boyutu olabileceğini belirtmiştim dolarda. Gördüğünüz gibi bu bölümden sonra şurada oluşturmuş olduğu 8.58 zirvesinden sonra bu düzeltme gerçekleşmiş oldu ve bir derin düzeltme olmuş oldu. Buradan sonrası dolar için yeni bir bölüm belirtecek olursak, yani bu bölgenin altına düşüş olursa şayet olabilir, olmaz diye bir durum yok. Bana göre şu bölgede görmüş olduğumuz bir üst bölge olan şu doların şu bölgedeki en önemli yatay bölgesi burası. Yani bu bölge zaten belki 7.20 destek olabilir ama kısada destek olacağı için bana göre o derin düzeltmeden sonra daha aşağıdaki şu bölgeye kadar 6.85 bölgesine kadar bir düzeltme boyutunu dolar derinleştirebilir düşüncesindeyim. Ons'ta oluşturduğumuz şablonda herhangi bir değişiklik yok. Ons'ta da bu bölgenin altına daha düşüş gelmemiş. Bu kanalı doldurmaya çalışıyor. Ons'ta da şu şekilde bir düzenleme yapalım. Yani buranın altına bir düşüş olma ihtimali olabileceği için o bölgeden sonra Ons'ta da şu şekilde bir yeni destek bölgesi oluşturabiliriz. Şu bölüme kadar olan bir düzeltme olabilir. 1750 bölgesi önemli düzeltme bölgesi olarak önümüzde bulunması gereken bir duruma gelmiş görüntüde ons'ta. Gümüşteki durumda herhangi bir değişiklik onda da oluşmamış. Aynı bölümde yani 26.10 bölgesi direnç konumunda, 21.45 bölgesi de destek konumunda olmaya devam ediyor ve gördüğünüz gibi bu bölümü doldurmaya devam ederek şurada oluşturmuş olduğu şu şablonu bitirmeye çalışıyor. Bu bölümün üst veya alt bölümüne olacak durumlarda güncellemesini ona göre devam ederiz. En önemli durum Brent petrolde gerçekleşti gördüğünüz gibi. Bu 43 dolarların üzerinde oluşturduğu bölgeyi destek yapmaya çalışıyor demiştik ve bu bölgeyi destek olarak artık 43 bölgesini destek oluşturmuş görünüyor. Ve yani kısada en önemli destek bölgesi artık 42.65 bölgesi olarak güncelleyebiliriz. 42.65'in altına düşüş olmadığı sürece Brent'teki yükselişler büyük ihtimalle devam edecektir. 41.10 bölgesi de en önemli destek bölgesi, top bölgesi olarak takip edilebilir. Görüntüde oluşmuş. Artık Brent'te takip edeceğimiz bölüm yukarıya olan bir konuma geçtiği için büyük ihtimalle şu bölgede oluşturmuş olduğu kanalı devam ettirmeye çalışan bir görüntü olabilir. Brent'te takip edeceğimiz kanal oluşumu bu şekilde takip edebiliriz. Yani 43.70 bölgesi artık önemli destek konumunda. 42.61. stop bölgemiz, 41.15'te önemli kesin stop bölgemiz olarak takip edebiliriz. Burada kanalın üst direnci olarak da gördüğünüz gibi 47.50 bölgesi gözüküyor. Euro dolarda gördüğünüz gibi 1.18 bölgesi halen daha önemli direnç olmaya devam ediyor ve şurada çizmiş olduğumuz sarı kanal yükselen bölüm olarak devam ediyor. 1.16 bölgesi önemli destek, 1.20 bölgesi de önemli direnç konumunda olmaya devam eden bir görüntüde. Web adresim borsadabirinci.com. Web adresimi ziyaret edebilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için beğenilerinizi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Selamlar, saygılar.